Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sanity e, korku oyunu videosu çekeceğiz. Hadi bakalım videoya başlayalım. Lan demin video çekecektim. Bug oldu amına koyayım. Çok fena bug oldu, merak etmeyin. Onun da videosu gelecektir. Takipte kalınız, sevinirim. New game ne demek? New game yeni game mi? Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz videolar gelecektir. Yorumlarda bahsetmişsiniz. Bu da bug'a girdi amına koyayım. Yani olmaz o kadar ha. Olmaz o kadar amına koyayım. Hay ırzını, ırzını sikeyim, sonra niye küfür ediyorum? Çok kötü bug'lar oluyor böyle tür oyunda ya. Sikerim mikerim amına koyayım ha. Bak gene bug'a girdi. Böyle kalacak ha. Bekleyeceğiz. Hala açılmadı ya o. Hele şükür amına koyayım. Lo, loading yazdı, yani açılıyor yazdı. Hele şükür. Kusura bakmayın, sinirli sinirli başladım videoya arkadaşlar. Çok sinirlendim ilk defa. Tamam. Ananı sikerim ses seviyesi. Start'a başlayalım, tıklayalım. Bakalım bura nere? Hassasiyetini nokta nokta. Aa, şeye benzemiyor mu? Special Zero değil de Dark Pulse'deki kapı. Menü niye var? Dibimizde bak. Ha. Neyse. Bakalım. Yani yanda da oyun koymazsınız amına koyayım ya. Biraz sinirli başladım. Farkındayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Sinirliyim bugün. Şarkı var. Şarkı var. Bana bu oyunu önermişsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Aynı anda düşün, değerinizi bilin. Aynı anda çekmeye çalışıyorum dediğiniz videoları ama Sehe is avarke yarraklar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hassasiyetini sikeceğim ha. Normalde seçiyorum korku oyunu. Gözü kapalı seçsem böyle açılmayan bulamam amına koyayım. Bak. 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 Hırzını sikeyim. Neyse böyle devam edeceğiz. Bu ne lan?
Hassas, sakın bunu indirmeyin. Önermiyorum. Slendrina indirin daha iyi. Gerçi onunla zaten kıyaslanmaz. Slendrina korkunç değil arkadaşlar. Sadece grafiği mükemmel. Yani yanlış anlanmasın da eleştiri yapmıyorum. Ama doğru, grafiği mükemmel. Slendrina gibi güzel oyun yok. Granny gibi. Yani developer en iyi şey yapımcısı, oyun yapımcısı geliyor bana göre. Ya da E S'in yapımcısı da çok iyi. Ama developer var ya, çok iyi korku oyunları yapıyor. Tabii ben alışmışım. Hiçbir oyundan korkmuyorum. O, o da ayrı mesele yani. Bu da kilitli. Tamam, yanda, yanda şey olacak. Videoyu bu da çok uza, uzayabilir. Amacını bilmiyoruz çünkü. Amına koyayım. Ama hassasiyetini senin ben. Bak, bak, bak oyuna bak amına koyayım. Şerefime. Ateşim çıktı var ya sinirden arkadaşlar, ilk defa ateşim çıktı ha. Hassasiyete bak. Bu şimdi oynanır mı? Az kaldı bitireceğim videoyu. Az kaldı bitireceğim. Hassasiyet oynanmıyor ki arkadaşlar. Oyun oynanmıyor amına koyayım. Hassasiyet çok kötü. Bak, bak hemen dönüyor. Bak, bak. Bak. Bak, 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 bak. Neyse. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, kimseye önermeme dileğiyle. Bunlar ne amına koyayım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Mükemmel korku oyunları gelecek. Bunun gibi olmayacak. Merak etmeyin. Çok daha yüz bin basanlarını videosunu çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım böyle oyunlarla görüşmeme dileğiyle.